Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Emre. Kanalıma ilk defa geldiyseniz bunun için söylüyorum. İlk baş bir tanışmış olalım. Bugün sizlere amblem öğretici bir video çekmeye karar verdim. Çünkü e, gözlemlediğim üzere gerçekten oyunda bir amblem eksikliği var insanlarda. Hani gerçekten çoğu kişi amblemleri nasıl kullanması gerektiğini bilmiyor. Ve amblem sistemi birazcık saçma M L B B'de. Gerçekten kasması çok zor. Ben e, bu bir seneden fazla var bende bu hesap ve amblemlerim bu şekilde. Nasıl amblem hızlı kasacağınızı da hemen bu şekilde göstereceğim size. Öne çıkan markete giriyorsunuz. Öne çıkanlarda en sona gelin. Buradan şurada sekiz yüz e, C P aldığımız bir şey var savaş puanıyla. Kutu. Bu her hafta beş tane alabiliyorsunuz. Pazartesi günü on altıda yenileniyor diye biliyorum. Şimdi bunu max yapıyorsunuz. dört bin e, C P buna veriyorsunuz. Hepsini kullanın. üç yüz kırk iki her hafta buradan bu kadar bu aralıklarda bir e, savaş şey sihir tozu alıyorsunuz. Çok düşünmeden girdim, kusura bakmayın bu konuda. E, çünkü bildiğim şeyler olduğu için. E, bu sihir puanlarını da zaten şey yerine kullanabiliyorsunuz. Amblem yerine kullanabiliyorsunuz ve güçlendiriyorsunuz. Ben şu anda savaşçıyı yükseltmek istiyorum. O yüzden aldım bunu. En baştan başlayalım. Fizikseli ben niye yükseltmedim? Fiziksel gerçekten çok güçsüz bir amblem. Bunu oyuna yeni başladıysanız kullanırsınız ve büyük ihtimal e, oyun zaten size bunu şey yapıyordur, zorluyordur ilk baş bunu açmaya. Kesinlikle bunu yükseltmeyin. Hiç önermiyorum. Suikastçıyı yükselttim. Ben suikastçıyı altmış yaptım. En iyi bu şekilde oynarsınız. Şimdi fiziksel tabii ki de e, kullananlar olduğu için ve hani en azından yükseltenler olduğu için bir süre onu kullanacaksınızdır. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi burada bunların hepsini okuyarak zaten üstündekileri görebilirsiniz. Ben sadece okumayacağım. Ne işe yaradıklarını, hangi karakterlere çıkmanız falan gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi bu H P canınız, canınızı arttırıyor. Ondan sonra fiziksel savunma ve büyü direnci. Şimdi buradan fiziksel savunma ve büyü direncini boş verin. Çünkü bunu kullanıyorsanız zaten alt liglerdesinizdir ve alt liglerde sürekli e, bir denge yok takımda. Sürekli belki hepsi beşi de fiziksel hasar ya da beşi de büyük hasar olabilir. Bu fiziksel hasar, büyü hasar falan onları da açıklayacağım bir video yapacağım. Çünkü insanlar e, fiziksel saldırının, fiziksel savunmanın ne olduğunu bilmeyenler varmış, yorumlarda gördüm. Şimdi fiziksel saldırı büyücü olmayanların vurduğu hasar. Büyücü olanlarda büyü, e, şey, e, büyü gücü var. Bizde de fiziksel saldırı var. Yani bizde dedim sanki ben büyücü oynamıyorum. Şimdi buradan önerdiğim H P'yi almanız ve üstüne fiziksel saldırı almanız. E, saldırı hızı ve kritik şansını kullanmayın. Zaten bunun nişancıya oynamayacaksınızdır. Buradakinde de kesinlikle can çekmeyi kullanın. bir minyon öldürmek max C P'nin yüzde üç kadarını yeniler. Gayet güzel bir şey ama tabii alt liglerde, üst liglerde kesinlikle kullanmayın. Büyüye geçiyoruz. Ben büyüyü e, açmıştım ne yazık ki. Çünkü büyücüyü e, yükseltmek çok zordu. Büyüyle birazcık idare etmeye çalıştım. Buradan manaya verdim. H P ve mana yenileme var ama buradan kesinlikle manayı seçin bence. Burada büyü gücü, büyü nüfuzu ve büyü can çalması var. Bir de bekleme süresi düşürme. Tabii bekleme süresi düşürme önemli bir şey. Hani Harith falan oynuyorsanız bunu kullanabilirsiniz.
Ama benim e, tavsiyem size buradan büyü nüfuzunu almanız. Büyü nüfuzu da arkadaşlar zırh delme gibi düşünün. Karşıda büyü savunması çıkan bir kahraman varsa onun büyü savunmasını kırmanız için büyü nüfuzuna ihtiyacınız var. Büyü nüfuzunu alınca işte ona daha fazla hasar vermiş oluyorsunuz. Bu işe yarıyor. Şimdi buraya bakınca da bir milyon öldürmek max bir milyon bana yeniler. Bu da fizikseldeki şu ambleme benziyor. Bu tabi daha güçlü birazcık daha. Ama buna gelince becerilerle hasar vermek üç saniyene büyü gücünü arttırır diyor. Yani sizin skill'lerle, becerilerinizle attığınız hasarı daha da fazla yapıyor. Bunu kullanın. Tabi imkanınız varsa fiziksel ve büyüden uzak durun. Ondan sonra tanka geçiyoruz. Tankları e, tank ve destekler kullanabiliyor ama desteklerde çok önermiyorum. Tank sadece tanklar kullanabilir. E, tabi sadece tank dediğim mesela savaşçı Chou var, savaşçı olan. Ama onu tank rolünde kullanırsanız bunu kullanacaksınız. Yani sadece tank dememe bakmayın. Buradan e, canı, fiziksel savunma ve büyü direncini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradan yetenek sayfaları var. Burada basıp e, biletle burasını yükseltebiliyorsunuz. Bir tarafa fiziksel savunma, bir tarafa büyü direnci verebilirsiniz. Ben karşıya ne geleceğini bilmediğim için e, buradan H P yani canı seçiyorum. Ondan sonra burada bekleme süresi düşürme. Fazla bekleme süresi olan bir kahramana bunu çıkabilirsiniz. Fiziksel savunma ve büyü direnci yine bunlar aynı şekilde. Ben buradan yine büyük ihtimal bekleme süresine veririm. Şimdi alttakiler önemli olan. H P yüzde kırk, bu çok sizi aşırı derecede tank yapıyor. yüzde otuz beş, yüzde otuz beş diyorum. otuz beş arttırması gerçekten sizi ölümsüz kılar. Yani tabiri caizse tabii yine size çok şey olacak ama aşırı derecede iyi tanklarsınız. Hani insanlar yüzde kırk canınız olduğunu görüp size saldırır ama kesemezler. O kadar güçlü bir amblem. Bu ise birine stun atarsanız, yani onu sersemletirseniz canınızı yeniliyor yüzde yedi kadarı. Gerçekten güçlü bir item, e, şey amblem. Bunu ben kullanıyorum. Buna gelirsek sonraki temel saldırıdan bir saniye sonra yakındaki düşmanlara e, hasar veriyor. Bu da hasar vermek üzerine hani Khufra kullanılabiliyor. Ondan sonra Franco falan için. Yani en çok bu ikisi kullanıyor. Bunu da daha çok tanklaşmak için alabilirsiniz. Suikastçıya geçelim. En önemlisi bu. Şimdi ben burada fiziksel saldırıyı kullanıyorum. Hmm, ama siz buradan hareket hızını alabilirsiniz. Hareket hızı iş yapıyor ama ben e, saldırıyı daha çok seviyorum hareket hızından. Bekleme süresi düşürmeyi de aslında önermiyorum suikastçiler. Zaten bekleme süresi genelde kısa oluyor suikastçilerin. Zırh delme alırsınız buradan kesinlikle. Burada kritik şansı ve beceri can çalması var. Beceri can çalmasını önermiyorum. Buna kadar susamış alabilirsiniz onun yerine. Burada ödül avcısı. Ödül avcısı bir düşman kahraman öldürmek fazladan yüzde otuz altın kazandırır. En fazla on beş defa tetiklenebilir. Şimdi bunu önermiyorum. Neden? Çünkü oyunlar zaten her şekilde uzuyor. Yani her oyun neredeyse on beş yirmi dakikaları bulabiliyor. Çoğu oyun diyeyim yani. Ama genel olarak oyunlar gerçekten çok fazla uzuyor. Çünkü burada kulenin minyon savunması var. Ondan sonra e, başka ne anlatabilirim? Lord çok güçsüz. Direkt tutabiliyorsun. Tutabilecek çok fazla kahraman var oyunda. Ona bir denge getirmeleri lazım gerçekten oyunda. Çünkü oyun çok uzuyor. O yüzden bu ödül avcısı oyun sonunda hiçbir işe yaramıyor. Ve hani kill de alamayabilirsiniz o oyunda.
Ee, üzgünüm şu anda gelemem. Yüksek ve kuru. Bu yakınlarda sadece bir tane düşman olursa, yani o lane'de sadece bir tane düşman varsa ona verdiğiniz hasarı yüzde yedi arttırıyor. yüz vurursanız yüzde, e, şey, yüz yedi vurursunuz onun gibi. Yani bu gerçekten güçlü bir şey. Amblem, ben genelde bunu kullanıyorum. Tabi diğerlerinde kullandığım oluyor. Bu öldürme çılgınlığıysa bir düşman kahramanını öldürmek maksimum canının yüzde on ikisini yeniler ve beş saniye hareket hızını yüzde on beş arttırır. Ee, bu gerçekten çok güzel bir amblem. Genelde nişancılarda falan kullanıyorum. Ama yüzde yedi daha çok seviyorum. Hani hasarım daha iyi olsun diye. Bunu da geçebiliriz artık büyücüye. <clears throat> Büyücüde ben hareket hızı kullanıyorum. Tabi, e, burada hepsi farklı farklı şeyler var. Hareket hızı çünkü büyücülerde lazım olabiliyor. Bekleme süresi düşürme şuradan göstereyim. Herit'te kullanıyorum bunu. Bekleme süresi düşürmeye gerçekten çok ihtiyaç duyuyor. Çoğu kahraman, büyücü kahramanlarının hepsinde neredeyse bekleme süresi zaten gerekli oluyor. Burada büyü gücünü de alabilirsiniz tabii ki isterseniz. Büyü nüfuzunu öneriyorum buradan kesinlikle. Büyü gücü ve büyü can çalmasını almayın. Yani kesinlikle almayın bence. Şimdi buradan bunları kahramanınıza göre falan çıkmanız gerekiyor. Mesela market. Ekipmanları yüzde doksan fiyatına satın almaya sağlar bu. Erken oyunda sizin daha güçlü olmanızı sağlıyor ama oyun uzayınca bir işe yaramamış oluyor. Ben bunu Harith'e çıkıyorum tabii ki de. Çünkü Harith e, felaket tellalı ve bekleme süresi ayakkabısına ihtiyaç duyan bir kahraman. İkisini de e, erken oyunda çıkarsam bu sefer hasarımı verip öne geçebiliyorum. O yüzden kullanıyorum. Yakma, bu, biz buna yakma diyoruz. Sihirli ibadet. beş saniye içerisinde bir düşman kahramanı üç defa maksimum canının yüzde yedi kadarından fazla hasar vermek düşmanları üç kez yakar. Her bir yakma seksen iki veya iki yüz elli büyük hasar verir. O arasında veriyor. doksan, yüz yirmi, yüz seksen falan olabilir. Bu etkinin on iki bekleme süre, on iki saniye bekleme süresi vardır. Buna geçiyoruz. Bu büyük öfke ise becerilerle hasar vermek hedefin mevcut canının yüzde dört kadarı fazladan büyü hasarı verir ve maksimum mananın yüzde iki kadarını yeniler. Bu etkinin üç saniye bekleme süresi vardır. Bu gerçekten güzel. Ben bunu seviyorum. Karşı çok fazla tanki ise yani e, kesmesi zor kahramanlar varsa bunu alırsınız. Hem mananızı yeniler hem de ona fazladan hasar verir. Bu güzel bir özellik. Yani üçünü de kullanabilirsiniz büyücülerde ama ben yakmayı ve büyük öfkeyi daha çok seviyorum. Şimdi savaşçıya geçelim. Savaşçı e, genellikle savaşçıların kullandığı ama biz Fanny ve Benedetta gibi suikastçilerde de kullandığımız bir e, amblem. Çünkü burada kan festivali diye bir şey var. Bu çok önemli. Beceri can çalmasını yüzde sekiz arttırır. Bir düşman kahramanı öldürmek fazladan yüzde bir beceri can çalması kazandırır. Bu etki yüzde on iki ile sınırlıdır. Şimdi sana yüzde sekiz can çalma veriyor. Onun üstüne sen on iki kişi daha öldürürsen yüzde yirmi can çalma veriyor. Kana susamışın zaten bu kadar olmaması lazım. Hemen şuradan bakalım. Ee, şuradan kana susamış var bana.
Şuradan dur. Ekipman neymiş? yüzde yirmi beceri can çalması. Kana susamış çıkmışsın gibi bir e, şey oluyor. Bunu alınca. Hani kana susamış itemi almadan kana susamış varmış gibi oluyor ve gerçekten güçlü bir şey. Buraya baktıkça, e, baktığımızda fiziksel saldırıya verdim ben buradan. Fiziksel savunma ve büyü direncine verebilirsiniz. Çünkü savaşçılar biraz tank, tankı ol, e, <laughs> tankımsı olmak zorunda. Tanki yani. Buradan zırh delmeye verdim hasarım çıkabilsin diye. Tabii H P de verebilirsiniz. Saldırı hızı da verebilirsiniz. Ama savaşçılara saldırı hızını pek e, önermiyorum. Haberiniz olsun. Kaybedilen her yüzde bir H P kahraman hasarını sıfır nokta yirmi beş arttırır. Bu etki yüzde on beş ile sınırlıdır. Bunu da çok fazla e, tank kastığınız kahramanlara alabilirsiniz. Hani mesela ne olur? Thamuz. Thamuz gibi kahramanlara bunu alabilirsiniz. Daha fazla e, hasar vermek için. Bu ise düşman kahramanla yüzde yirmi veya daha fazla yavaşlatma etkisi uygulamak fiziksel saldırı üç saniyede yüzde yirmi arttırır. Bunu da Jawhead gibi kahramanlara çıkıyorlar. Çünkü çok fazla yavaşlatması var. Direkt tek atması için. Şimdi desteğe geçelim. Destek ambleminde adı üstüne sadece destekler çıkar ama tabi istisnalar yapabiliyoruz. Mesela <clears throat> Esmeralda ve Selena gibi kahramanları şuradaki aç gözlülük amblemini kullanabiliyoruz. Çünkü bir düşman kahramana hasar vermek fazladan on altın kazandırır. Bu etkin dört saniye bekleme süresi vardır ve bu şekilde en fazla bin iki yüz altın kazanılabilir. Şimdi e, Selena'da özellikle farm yapmak çok zor olduğu için hani minyon ittiremiyorsun. Buradan sağlıyorsun adam keserek ve adamlara hasar vererek buradan bin iki yüz altın alıyorsun ve geri düşmemiş oluyorsun. Belki de öne bile geçiyorsun. Bu gerçekten güzel. Tabi destekler için konuşalım biraz da. Hareket hızı alabilirsiniz ya da H P ve bekleme süresi düşürme. Üçü de olabilir. Hangi kahraman oynadığınıza bağlı. Mesela Angela oynuyorsanız bekleme süresi alabilirsiniz. Ee, Estes'in çok fazla bekleme süresi yoktu diye hatırlıyorum. Ona hareket hızı alabilirsiniz. Çünkü yavaş bu kahramanlar. İyileşme etkisi fazladan e, hızlandırıyor e, iyileşmesini. Hibrit zırh delme. Hibrit de arkadaşlar büyü ve fizikselin karışımı. Yani destek çıktığın, e, destek amblemi çıktığın kahraman fiziksel hasar vuruyorsa fiziksel zırh delme veriyor. Eğer e, büyü hasarı vuruyorsa büyü nüfuzu veriyor size. Onu söyleyeyim. Hibrit yenilenme de yine aynı şekilde. Şimdi asıl önemli alttaki üç zaten her amblemde, onlardan bahsedelim. Bir düşman kahramana hasar vermek dost kahramanların o düşman kahramanlara vereceği hasarı üç saniyede yüzde altı arttırır. Yani sen bir düşman kahramana hasar verirsen yanındaki diğer kahramanların ona verdiği hasar yüzde altı artıyor. Bu takıma gerçekten güzel bir destek vermiş oluyorsun. Bunu demin bahsettik, para veriyor. Diriliş süresini yüzde on beş, savaş büyüsü bekleme süresini ise yüzde on beş azaltır. Bunu da e, fiske komboları yapabilmek için Atlas'a, Lolita'ya falan alıyorlar. Ben pek önermiyorum. Hoş bir e, amblem değil bence. Diğerleri varken bunu kullanmak bana saçma geliyor gerçekten. Hani on beş saniye için gerek yok bence. Nişancı amblemi adı üstüne nişancılara çıkıyoruz. Nişancıdan başka neye kullanabiliriz biz bunu bir düşüneyim de.
Chu'yu alıyorlardı sanki bir ara ama emin değilim. Yani genel olarak nişancılara alınıyor. Buradan fiziksel saldırı, fiziksel can çalma ve kritik şansı alabiliyorsunuz. Mesela Lesley oynuyorsanız buradaki kritiği alırsınız. Ondan sonra buradan kritik hasarı bir daha alırsınız. Buradan da ekipman ve amblemlerden kazanılan fiziksel saldırı yüzde on beş artar. Bunu seçersiniz ve Lesley'de tek atarsınız. Biz normal nişancılar için konuşalım. Buradan fiziksel saldırı, genel olarak da saldırı hızı çıkarız. Hareket hızı alabilirsiniz tabii, işinize yarar. Buradakilere konuşalım biraz da. Temel saldırılarla hasar vermek, yani düz vuruşlarınız kahraman hareket hızının bir buçuk saniye yüzde kırk arttırır. Yani vurunca hızlı hızlı kaçıyorsunuz. Fiziksel saldırının yüzde otuz kadar da can yeniliyor. Yani ne kadar fazla hasarınız varsa o kadar fazla da can yeniliyorsunuz. Ben kullanıyorum özellikle carry kahramanında, gerçekten güzel iş yapıyor. Temel saldırılar yüzde yirmi şansla hedefin hareket hızını yüzde doksan, saldırı hızını yüzde elli oranında, e, azaltır. Bence gereksiz, hani zayıflık bulucu şey oluyor bu. bir ve bir savaşlarından diğer nişancıyı düşürüp kendini onu kesebiliyorsun. Ama bence gerek yok tabii ki de, bunları kullanırsanız daha işinize yarar. Ormancı amblemi ben açmadım çünkü e, zaten ormanda oynadığım karakter sadece Fena oluyor genelde, belki de Gusion. Onlara da ormancı amblem girmek saçma oluyor ama siz ormancı amblemle mesela Akai falan oynamak istiyorsanız ormanda ormancı amblemi açacaksınız. <laughs> Ondan da biraz bahsedeyim. Hibrit saldırı demin bahsetmiştim. Fiziksel veya büyü kahramanın vurduğuna göre size veriyor. Buna gelirsek biraz hızlı konuştum galiba, yoruldum. <laughs> Canavarlara verilen hasarı yüzde yedi arttırıyor. Bu ise fiziksel ve büyü can çalması veriyor. Yani can çalmaya gerçekten gerek yok bence. Buradan kesinlikle canavarlara verilen hasar arkadaşlar. Ee, bu yüzde yirmi bir olması lazım. üç olunca öyle hatırlıyorum. Gerçekten canavarlara verilen hasarı çok güzel arttırıyor. Hızlı bir şekilde orman dönüp karşıya basabiliyorsunuz. Bunu saldırı hızı, saldırı hızı alınabilir çünkü onlar yavaş vuruyan bir kahraman olur genelde. Savaş büyüsü bekleme süresi azalması artı iki. Bunu önermiyorum. Aslında olabilir tabii ki hani. Ama pençenin zaten bekleme süresi yüzde otuz beş diyorum. otuz beş saniye olduğu için çok da gerek yok gibi. Tabii size kalmış. Belki pençeyi sürekli kullanmak istiyorsunuzdur. Hem e, ormanlara atarsınız, hem rakip ormana atarsınız, karşı rakibe atarsınız. İşe yarayabilir. <clears throat> Şimdi buna bakalım, canavarlardan alınan hasarın azaltılması. Bu daha mantıklı olabilir. Aslında canavarlar da çok vurmuyor. Bir lordla şey vuruyor, kaplumbağa vuruyor. Evet, buradan savaş büyüsü bekleme süresi azalması alınabilirmiş. Bunlara bakalım. Pençeden etkilenen bir canavar öldürmek fazladan elli altın kazandırır. Buna çok da gerek yok. Buna bakalım. Pençenin yavaşlatma etkisi yüzde yirmi arttırır. Pençeden etkilenen bir düşman kahraman öldürmek fazladan elli altın kazandırır. on arttırır. Bu şekilde bin yüz. Ha, bu da güzel. Bunu da kullanabilirsiniz. Bir kahramana pençe atıp keserseniz işte fazladan elli altın alıyorsunuz. Ondan sonra kestiğinizde altmış, yetmiş öyle bin yüze kadar gidiyor. Gayet güzel. Bu en çok bunu öneriyoruz. Lord Kaplumbağa ve kulelere verilen hasarı yüzde yirmi arttırır. Çok yüksek bir oran bu. Lord ve Kaplumbağa'dan alınan hasarı yüzde yirmi azaltır. Şimdi e, bunu alınca dur, bu muydu o? Yok, bu değildi. Aynen bu. Bununla beraber çok güzel hasar veriyorsunuz. Hızlı hızlı kesiyorsunuz ve ormanda öne geçiyorsunuz arkadaşlar.
E, bu kadar da istediğiniz e, içerikleri, kahramanları yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevap veriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın.